Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan dünkü oynadığımız oyunu tekrardan oynayacağız. Diğer bölümde arkadaşlar hatırlarsanız şuradan e, araçlardan şu şeyi alacaktım arkadaşlar. Öyle demiştim. Diğer videoya e, dört like geldi. Pek fazla like gelmedi ama ben yeni bölümü çekiyorum çünkü yüz kırk izlenmeye falan ulaştım. Son zamanlarda çektiğim videolar bayağı bir izleniyor. O yüzden ben de mutlu oluyorum arkadaşlar. Ama bir de like atsanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu videoya on like bekliyorum. Dün on beşti. Bugün on like olsun. Umarım atarsınız. Bu garaj e, nasıl bir şey yani? Acaba arabalarımızı mı düzenliyoruz? Yoksa başka bir şey mi? Bilmiyorum ama bugün satın alacağız. Başla dedim. Bu sizin özel arabanız. Bastım. Evet. Başlaya bastım şu anda. Aa! Bu ne hazır diyor. Şunu açalım. Ne verdi şu anda bize? Gram fikrim yok. Arkadaşlar bu oyunda da kutu falan varmış. Brawl Stars gibi. Şimdi yeni araba. Hill Climber. Açıkçası pek bir şey anlamadım şu anda. Bu arada mobilden oynuyorum. Başlaya tıkladım. Acaba nasıl bir şey olacak? Ve arabamız mavi renk oldu. Ve bu arada şu an kazıklanmış olabiliriz. Bu şeyi aldığıma şu anda hiç sevinmedim. Birazcık oyunumun sesini kısayım arkadaşlar. Uy, çok güzel. Ben oyunumun sesini kısayım, sonra videoyu açalım. Evet, sesimi kıstım. Şimdi devam edebiliriz. Ben şu anda aldığım şeyi pek anlamadım ve e, beğenmedim de. Yorumlara ne işe yaradığını falan yaz, yazabilirsiniz. Acaba yeni araba mı oluşturuyoruz? Ne işe yarıyor? Bu arada bu araç birazcık şey, çok hareketli. Nasıl desem, hemen yere düşmedik yani. Bu arada araç neredeyse uçuyor arkadaşlar, baksanıza. Aga ben şu anda aldığımız şeyi hiç sevmedim. Ama video, madem videoya başladık arkadaşlar, onun şerefine oynayalım şu oyunumuzu. Aga öldük şu anda ama olsun.
Daha fazla Hill Climb Racing videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ben de çok severim. Düzenle diyor. Düzenleye tıkladım şu anda. Yalnız şimdi bunlar şahsi. Ben hiçbir şey anlamadım. Parça ala tıkladım şu anda arkadaşlar. Ya bunlar elmaslı. Konteyner araç kutusu falan diyor arkadaşlar. Takımlar diyor. Benim şu anda hiç elmasım yok. Arkadaşlar açıkçası aldığımız şeyi hiç beğenmedim. Video başlığını ama yine de koyacağım arkadaşlar. Geri dedim abi, ben arabamı seçer güzelce oynarım. Ee, hediye diyor. Alalım şu hediyemizi. Ne verdi bize buradan? Tamam, güzel. Verdiği şeyleri şu anda anlamıyorum ama güzel. <laughs> Ben şu yarışma kamyonunu çok ama çok sevdim arkadaşlar. Bununla oynayacağım. Bundan sonra favori arabam. Bu arada video dışında oyunu oynamadım. Vakit bulamadım. Bugün belki oynarım video dışında. Bayağı da bir para kasacağım. Görev falan yapacağım. Ondan sonra arkadaşlar yeni araçlar gelsin. Evet, şöyle altınlarımızı toplayalım. Bu arada araç çok hızlı gidiyor. Bakın parende attık ama şu anda ölmedik arkadaşlar. Diğer araçta olsaydı ölebilirdik. Evet, şu anda öldük ama maalesef. Arkadaşlar bu arada son zamanlarda e, sesli videolar çekiyorum bildiğiniz gibi. Önceden de çekiyordum. Sesim önceden fazla gelmiyordu. Çünkü elim kameraya geliyordu. Mobilden oynadığım için ses yerine geliyordu. Şimdi daha fazla sesimi e, yükselttim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar çok fazla sesim gelmese de sesinizi son sese, son düzeye açabilirsiniz. Çünkü abi şu anda yine öldük. Berbat bir şekilde oynuyoruz. Ya nereye bastım ya? Şuradan çıkış yapalım. Bu arada YouTube'dan mesajımız gelmiş. Acaba ne gelmiş? Oyun oynadığım için şu anda ben şu mesaja bakayım, tekrar videoyu açayım arkadaşlar. Siz bir şeymiş arkadaşlar. Adını sen söyle. İşte gereksiz bir yorummuş. YouTube'dan gereksiz bir video yorumu işte arkadaşlar. Evet, şu anda arabamızla hızla devam ediyoruz.
Evet şu Allah Allah. YouTube'dan ara sıra öyle bildirimler bana geliyor arkadaşlar. Yok şu video attı filan. Yani kanalla ilgili değil. Çünkü aboneliklerim var benim de. Sevdiğim YouTuber'lar filan var. Arkadaşlar son zamanlarda bonus ödül diyor. Bravo. Kısa bir video izleyerek bonus ödül. Bonus para sekiz yüz doksan çarpıya basıyorum. Son zamanlarda Minecraft'ta bir soğudum arkadaşlar. Artık Minecraft canım çekmek istemiyor çok fazla. Ee, şu hippie karavanıyla oynayacağım şu anda. Bunu merak ettim. Drum drum diye çalışıyor hippie karavanı. Arkada yolcular falan da var. Böyle fren yapınca bak şimdi izleyin yolcuları birden fren yapınca öne geliyorlar. Niye? Emniyet kemerlerinizi bağlasaydınız öyle bir şey olmazdı. Mesela birazdan fren yapacağız, hepsi ge- geberip gidecek ama emniyet kemeri taksalar öyle bir şey olmayacak. Ne saçmaladım az önce acaba? Bu arada bu videoyu arkadaşlar saat dört buçuk beş civarında çekiyorum. dört buçuk civarında çekiyorum. Umarım saat beşe yetiştirebilirim. Umarım. Umarım saat beşe yetiştirebilirim. Yetiştiremezsem de artık beş buçuğa atarım arkadaşlar. beşte normalde video geliyor. Ama yetiştiremezsem arkadaşlar beş buçuk gibi falan atıyorum. Mutlaka. Bazen altı yedi gibi de gelebiliyor. Ama bu arada arkadaşlar arabamızın ne yine lambası kırılmış ön taraftaki diğer bölümdeki gibi. Bazen geç atabiliyorum ama onlar shorts oluyor. Ee, çok geç Minecraft videosu ya da oyun videosu attığımı şu anda hatırlamıyorum. Evet şöyle geldik, arabamızın ön tarafı da kırıldı. Evet şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Bu turu da oynayacağım. Daha sonra artık videoyu bitiririm arkadaşlar. Evet şu anda arabamızın ön tarafı da kırıldı. Ama hala devam ediyorduk. Allah! Arkadaşlar ölmedim. Şu anda bu bir rekor olabilir. Bu arada arkadaşlar daha fazla değişik video istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Tüm yorumlarınızı okuyorum, e, yanıtlıyorum. Hepsini yanıtlamıyorum da bazen yanıtlıyorum ve şu anda evet öldük zaten. Oha sürüyor muyuz? Yok süremiyoruz. Keşke şu anda sürebilseydik. on üç bin lira kazandık. Ben tekrardan çarpıya tıklıyorum.
Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tür e, oyun videoları isterseniz aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Kanala abone olup videoya like at ki D R altmış dört sevinçten uçsun.